Arkadaşlar merhaba, ben Teoman Erdem. Bugün size kendi yazdığım Mum Yükselişi isimli indikatörü tanıtacağım. Bu basit bir indikatör. Bunun için ayrı bir TradingView hesabı açtım. Ücretsiz bir hesap. Normalde ben premium hesap kullanıyorum. O ücretsiz hesapta böyle açık kodlu indikatörleri size paylaşmaya çalışacağım. Mum yükselişi aslında çok böyle önemli bir indikatör değil. Bu bir gösterim indikatörü. Size şunu anlatmaya çalışıyorum. Normalde ne diyoruz? Düşerken almanız lazım. Ya da daha önce sürekli videolarımda kullandığım bu Teometric Demand indikatörün kırmızı bölgelerinden alış yapıp yukarı mavilere gelince satmamız lazım diyorum. Öyle değil mi? Şimdi buradaki indikatörü, yani mum yükselişi bize şunu gösteriyor. Her düşüşün sonunda bir yeşil, bir yükseliş geliyor. Bu düşüş kırmızı bile olsa, yani kırmızı bile olsa aslında bunun dibiyle bunun tepesi arasında yine bir fark oluşuyor. Tamam mı? Bakın bu mesela büyük çöküşün olduğu kırmızı değil mi? Hiç diyelim ki ekrana bakıyorsunuz, bu haftalık grafik. Bakın büyük çöküşün olduğu kırmızı. Sonrasında tekrar bir kırmızı var ama bunun hala üstünde. Ya bunu günlüğe alalım mesela, daha açıklayıcı olması için. Bakın günlükte çöküşten sonra, tamam mı? Çöküşten sonra alamadınız diyelim. İndikatör iki tane yüzde altı vermiş. Bu şunu gösteriyor. Bu görüntüde kırmızı mumun en altından buradaki en üstüne kadar olan yükseklik yüzde altı nokta doksan beş. E tamam, siz bunu dipten alıp tepeden satamazsınız zaten, değil mi? Şuralardan bir yerden aldığınızı düşün ya da şuralardan sattığınızı düşün. yüzde dörtlük bir kar elde edebilirsiniz. Peki diyeceksiniz ki hocam burada bir sürü kırmızı var. Biz bunu nasıl bulacağız? Bakın şuradaki kırmızıya bakalım. Düşüyor değil mi burası? Bakın bu kırmızının alt tarafında bir yerlerden, tam dip demiyorum bakın. Şu tam alttan aldığımız düşünelim. Long işlemi. Bakın buranın üstüne de geldiğinde yüzde altıymış. Tamam mı? yüzde beşten kapatalım. yüzde beş şurası. Gördünüz mü? Bakın düşenin bile ertesi gün yükselişini yakalayabilirsiniz. Burada da aynı şekilde. Bakın burada da düşüş şurası değil mi? Bakın çok dar olmasına rağmen şuradan bir şeyden bir yerden almışım. Sattığımız yer nere? Şurası olsun. Bakın burada bile yüzde iki nokta kırk üç. Düşende bile bir fırsat var. Yani aslında özetle şunu söylemek istiyorum. Video çok uzun olmasın diye. Bir şeyi düşerken almanız lazım arkadaşlar. Yükselirken değil. Bu bir yanlış algıdır. Maalesef bu internetteki takip ettiğiniz Twitter'daki insanların, o boğa boğa diyen insanların hepsi zararda ve onlar hepsi trene binme kafasında. Trene binilmez arkadaşlar. Hareket eden trene binilmez. Yavaşlayan trene binilir. Dolayısıyla yavaşlayan treni yakalamanız lazım. İnsanların korktuğu, Twitter'da küfrettiği, bu Allah belasını versin bu piyasanın öyle vesaire dediği yerlerde alım yapmanız lazım. Bunun için sabırla beklemeniz lazım. Bakın Ethereum dört bin dokuz yüz dolarlara geldi değil mi? Burada alamayan bir sürü insan beş bine gidecek, altı bine gidecek, feryat figan bağırıyorlardı. Kaçırdık, trene binemediniz, gördünüz mü? Ne oldu? Ya bu iş, bu piyasa böyle bir şey. Yani burada alamadığınız diye bir şey yok. Kripto piyasasında fırsat asla geç kalmaz. Burada insanlara mal aldırdılar. X R P'nin tepesinden mal aldırdılar. Bitcoin'in yüz yirmi altı bininde mal aldırdılar. Yani yanlış hareketler bunlar. Burada almanın hiçbir anlamı yok. Tamam. Sabırla bekleyen insanlar, bakın bu Ethereum'un üç bin dört yüz dolara düştüğünden bahsediyoruz. Bitcoin'in yüzde yirmi düştüğünden bahsediyoruz. Videolarda anlatıyoruz. Bakın şurada alanlar inanılmaz kar elde etti. E, Ena ena diye övüldüler. sıfır seksen yediye gitti. Bakın buradan sıfır yirmi yediden.
Birçok kişi hayıflandı. Ya alamadık, kaçırdık, tüh lanet olsun dedi. Geldiği yere bakın. Gördünüz mü? Demek ki sabreden kişiler çok güzel bir kazanç elde etmiş. Buradan short fırsatı alanlar da çok güzel kazanç elde etti. Ya piyasa iki yönlüdür. Piyasayı sadece long düşünmemeniz lazım. Aynı zamanda short düşünmeniz lazım. Bakın bu grafik kırmızıdan yeşile gösteriyor. Ama aslında ne diyoruz? Bu yeşillerin tepesinden de tekrardan bir kırmızılar için bir fırsat oluşabiliyor. O yüzden her zaman videolarda şunu anlatıyorum. Tepelerden bir şeyi almak için çaba sarf etmeyin. Tamam mı? Mümkün olduğunca bir şeyi ucuzdan almamız lazım. Bakın Bitcoin'e tekrar açıyorum. Bitcoin'de bakın bu düşüşün şeyine rağmen, bu düşüşe rağmen, yüzde yirmilik düşüşe rağmen burada alamadınız diyelim. Şurada da almıyorsunuz. Hadi burayı da kaçırdınız. Bakın burada bir düşüş daha geliyor. Sabırla bekliyor adam. Sabırla bekliyor. Nereyi bekliyor? yüz dört seviyesini bekliyor. yüz dörtten alan adam şu an yüz on dörtten satabilir. Doğru mu? Bakın bu sabırla bekleyen kişi, bu mumun dolacağını bilen kişi, sabırla bekleyen kişi bugün itibariyle yüzde on bir daha kar elde etmiş durumda. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Bakın burada belki gün olarak bakarsanız on sekiz Ekim'den yirmi sekiz Ekim'e kadar on günlük bir periyot var. on günlük periyotta yüzde on almış. Ama siz kaldıraçlı işlem yaparken, yani paranızı riske atacağınıza burada bir kaldıraç denemeniz gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Burada bir on x kaldıraç demek, burada yüzde on demek, paranızı on günde iki katına çıkarmanız demek. Anlatabildim mi? Ama siz gidip şuradan on x açabilirsiniz bu arada. Burada da ekleyerek açabilirsiniz. Riskinizi ona göre belirleyeceksiniz. Demek istediğim şey şu. Sabırla dipleri bekleyenler bu e, piyasadan karla çıkar. Bakın indikatörü açtım. İndikatör burada gelmiş, kırmızı vermiş değil mi? Düşüyorum diyor. Golden'a geliyorum diyor. Nereye gelmiş arkadaşlar? Val seviyesine. Bakın indikatör val seviyesi yüz üç bin beş yüz altmış yediymiş ki zaten oraya iğne atmış. Dolayısıyla biz ne diyoruz her zaman? Bu val seviyesini bekleyin. Bu kırmızıları görün. Düşüşü bekleyin. Düşüşlerde işlem almayın. Long işlem denemeyin. Buradan döner, şuradan döner gerek yok. Bu indikatörün bakın val seviyesinde, sabit hacimin val seviyesinden ya da ne diyoruz indikatörün kırmızı seviyelerinden alım yapıp mavilerden satmak lazım. Bakın mavilerde satış bölgesinde yükseliş gelecek mi? Gelecek. Belki yüz yirmilere gelecek. yüz yirmi sekiz yüz on yediye kadar Bitcoin yükselebilir. Ama sonrasında tekrar P O C, tekrar val ve hatta beklediğimiz o büyük düşüşü verecektir. O yüzden tekrar söylüyorum, sabırla bekleyip kırmızıları takip edin. Düşerken mal alın, yükselirken de mal satın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.